Selamlar arkadaşlar. yirmi dokuz Aralık Pazar lig maçları devam ediyor. Artık yılın son maçları. Leicester City, Manchester City. İki tane çok formsuz City ekibini görüyoruz burada. Özellikle Manchester City'nin bu sezonki formu hayal kırıklığı. Leicester City'den biraz daha böyle performanslar beklenebilir ama Manchester City gerçekten performansının çok altında bir form grafiği sergiliyor. Bugün ama Manchester City'nin galibiyeti daha yakın olduğunu düşünüyorum. Artık bu maçı da kazanacaklardır. Çünkü karşısında ligin en kötü ekiplerinden, en zayıf ekiplerinden bir tanesi var. Ligin en çok gol yiyen iki takımından biri Leicester City. Bugün yine gol ve goller yiyeceğini düşünüyorum. Manchester City deplasmanda artık bir patlama yapması gerekiyor. O patlamanın da bu maçta gel gelebileceğini düşünüyorum. Deplasman iki buçuk üst. Burada güzel de oranı var. bir altmış dörtten City üç gol atar diye düşünüyorum. Yani artık bu maçı da kazanamazsa gerçekten Manchester City'nin durumu çok daha vahim olacak. Leicester City tam dişine göre bir rakip. Bu maçta üç gol bulur diye düşünüyorum. Crystal Palace Southampton. Southampton'da Leicester City ile birlikte ligin en kötü ekiplerinden bir tanesi. Crystal Palace geçtiğimiz hafta Bournemouth karşısında berabere kalmıştı. Bugün kendi sahasında kazanacaktır diye düşünüyorum. Southampton'a puan kaybetmez. Onlar da kötü bir dönemden geçiyor. Kendi sahasında ligin en zayıf takımlarından birini, yani Southampton'ı yeneceklerini düşünüyorum. Burada maç sonucu bir bence yanıltmayacaktır. Fulham Bournemouth ligin iki tane göze hoş veren futbol oynayan ekibi. Özellikle Fulham zorlu bir fikstürden iyi ayrıldı. Son olarak lig ikincisi Chelsea'yi yenmişlerdi. Chelsea de ikinciliği Arsenal'a kaptırdı. Bournemouth'ta çok fazla eksik var ama bunu önemsemiyorlar. Yedekleri de gayet iyi, oynayanlar da gayet iyi oynuyor. Kluivert kart cezalısı. Biraz o sıkıntı çıkarabilir ama bugün ben Bournemouth tarafındayım. İki gol bulmasını bekliyorum deplasman ekibinin. Hızlı hücumlarla birlikte iyi futbol oynuyorlar. Son olarak Manchester United'ı deplasmanda üç sıfır yenmişlerdi. Bugün de yine iki gol bulabilirler. iki sıfır yediden Bournemouth'un iki golü güzel geldi bana. Deplasman bir buçuk üst öneririm. Tottenham Wolverhampton. Tottenham özellikle iç sahada üst üste ağır mağlubiyetler aldı. Chelsea'ye dört üç yenildi. Liverpool'a altı üç yenilmişti. Çok fazla gol oluyor Tottenham maçlarında. Yani goller de alınabilir ama taraf olarak artık bugün Tottenham'ın kazanacağını düşünüyorum. Wolverhampton'da yeni hocasıyla birlikte ikide iki yapmıştı ama bugün Tottenham tarafındayım. Tottenham bu maçta Wolverhampton'ı puansız gönderir diye düşünüyorum. Burada da maç sonucu bir öneririm. Sporting Lisbon Benfica. Bana göre günün maçı bu maç. Dün Porto maç fazlasıyla da olsa liderliğe yükseldi. Bugün maç berabere biterse Porto haftayı lider tamamlayacak. Benfica Sporting'e nazaran biraz daha iyi form grafiğine sahip. Sporting Lisbon teknik direktörünü gönderdikten sonra ligde dört maçta sadece bir galibiyet alabilmişti. Bugün ben Benfica tarafındayım. Benfica'nın bu maçı kazanacağını düşünüyorum ve liderliğe yükseleceğini düşünüyorum deplasman ekibinin. Sporting Lisbon dediğim gibi teknik direktörü Roma, Ruben Amorim gittikten sonra çok kötü bir performans sergiliyor. Benfica'nın bugün Sporting'i affetmeyeceğini düşünüyorum. Maç sonucu iki öneririm. Herkese bol şans.